Bütçe ayırma refleksi markaların büyüklüklerine göre ve sosyal ağlardan beklentilerine göre değişebilecek bir şey doğal olarak. Burada bu soruyu cevaplarken aslında bizim de yaşadığımız deneyimlerden de ona da dokunarak aslında cevap vermek daha doğru olacak, daha gerçekçi olacak en azından. Ee, küçük ölçekli, orta ölçekli ve büyük ölçekli şirketler diye bakarsak aslında aralarında ciddi mantalite farkları olduğunu görebiliyoruz. Bu da aslında bu işe ne kadar yatırım yapacağını ya da ne kadar sürdürülebilir bütçe ayıracağını bir şekilde gösteriyor. Küçük ölçekli şirketlere baktığımızda buradan çok hızlı bir şekilde geri dönüş bekliyorlar. Bu, bu geri dönüş genelde satış odaklı bir geri dönüş oluyor. Çok heyecanlı, çok hevesli bir şekilde başlıyorlar. Bütçe de ayırıyorlar, ayırmaya çalışıyorlar. Ama sosyal medya bence henüz onların beklentilerine karşılık verecek düzeyde satış potansiyeli olacak bir mecra değil henüz. Tabii bu da aslında aralarında yine değişebilir. Eğer çok niş bir e-ticaret sitesiyseniz sosyallarda belki doğru reklam modellerini kullanarak yine tüketiciye ulaşma şansı var. Ama genel itibariyle baktığımızda küçük ölçekli firmalarla çok sürdürülebilir işler yapamıyorsunuz. Çünkü çok acil ve ivedi bir satış beklentileri olduğu için genelde karşılık veremiyor mecra onlara. Orta ve büyük ölçekli firmalara baktığımızda oradaki durumlar biraz daha farklı. Orta ölçekli firmalar her ne kadar tüm fonksiyonları kullanmasalar bile sosyal medyanın, burada iyi bir şekilde, doğru bir şekilde var olmak için bence sürdürülebilir bütçeler ayırabiliyorlar. Bizim de deneyimlediğimiz müşterilerimiz var bu konuda. Her şeyi doğru yapmaya çalışıyorlar ama çok daha fazlası için, çok daha fazla kişiye erişmek için çok fazla bütçe ayıramayabiliyorlar zaman zaman. Bunu da çok doğal karşılamak gerekiyor. Zaten varlar, iyi şekilde varlar. Mevcutu ve yakın çevresini mutlu edebiliyorlar. Ama daha fazlası için daha büyük ve daha kocaman bütçelere ihtiyaç var. O da biraz daha aslında büyük ölçekli firmalara buradan geçiş yapmış oluyoruz. Onlar için ise burası bence tam bir show business. Ee, bütün güçlerini, bütün zenginliklerini gösterecekleri bir alan. Aynı zamanda krizlere karşı da çok açık duruyorlar. Dolayısıyla her şeyle, tüm şeffaflığınızla buradaysanız çok da fazla tepki toplayabiliyorsunuz. Onlar için tabii burası çok fazla bütçe harcayabiliyorlar. Kampanyalar, uygulamalar, segmented içerikler, çok fazla reklam harcamaları, işte çok ciddi monitoring, sosyal medya takip gibi tool'ları da kullanıyorlar. Aynı zamanda C R M tarafında da çok ciddi yatırımlar yapabiliyorlar. Onlar için burası gerçekten benim tanımımda tam bir show business.
Geri dönüşlerini de son zamanlarda alabildiklerini düşünüyorum. Özellikle sosyal ağlarda çıkan, son dönemde çıkan segmented ve targeted tool'larla bence kişilere özel dokunabilme imkanları yakalıyorlar ve çok daha rahat ölçümleme, çok daha rahat satışa e, götürme gibi e, özelliklere erişebiliyorlar. Bence son dönemdeki sosyal medya imkanları büyük ölçekli firmalar için e, bulunmaz bir nimet konumunda. Halihazırda da zaten çok fazla bütçe ayırıyorlar. Bunları doğru eşleştirebilme potansiyelleri var. Bence önemli bir konumda.